Merhaba sevgili Euro D izleyicileri. Türkiye'nin ve Avrupa'nın en çok kazandıran yarışma programı Çinko'dan herkese sevgiler ve saygılar efendim. Her zaman olduğu gibi bugün de sizlerle birlikte harika oyunlar oynayacağız ve sizlere harika ödüller kazandıracağız. Güzel bir tatil günü, güzel bir cumartesi, evdeyseniz, ödül kazanmak istiyorsanız, oturduğunuz yerden keyifle yarışıp para kazanmak istiyorsanız doğru yerdesiniz efendim. Sunucunuz ben Hakan'la olan birlikteliğinizi başlatıyorum ve yönetmenimden ilk soruyu alıyorum. Bakalım nasıl bir soru hazırlamış. Wow! <laughs> altı yüz seksen euro ile başladık efendim. Şimdi her zaman olduğu gibi bir Türk şehri arıyoruz. Çok sevdiğiniz, çok alışkın olduğunuz bir soru. Ben bayılıyorum bu tarz sorulara. Aa, ceketimle e, grafiği nasıl güzel uyumlu hazırlamış yönetmenim. Maviler içerisinde bugün sizlere sesleniyoruz sevgili izleyiciler. Hadi bakalım altı yüz seksen euro için şimdi bir Türk şehri arıyoruz elimdeki zarfta. altı yüz seksen euro güzel rakam sevgili izleyiciler. Ortalama Türk parasıyla bin beş yüz lira civarında. Hadi bakalım bu Türk şehrini bulan izleyicime toplam altı yüz seksen euro kazandıracağım. Haydi Türkiye, haydi Almanya, haydi Avusturya, İsviçre, Hollanda, Belçika. Herkesi buraya bekliyorum. Bakın Türkiye'den istediğiniz G S M operatöründen bana ulaşabilirsiniz sevgili izleyiciler. sıfır sekiz yüz seksen sekiz iki yüz seksen sekiz yetmiş çift sıfırı tuşlamanız yeterli olacak. İster Turkcell kullanın, ister Vodafone, ister Avea, hiç fark etmez. E şimdi cumartesi günü biliyorsunuz, saatler de güzel, saatler on yedi. E, ana haber bültenine kadar sizlerle birlikte olacağım sevgili izleyiciler. iki saat boyunca eğleneceğiz, güleceğiz. Hem bir yandan şehrimizi bulmaya çalışacağız. Kaç tane harf var burada? üç, altı, on iki, on beş, on sekiz ve yirmi dört. Toplam yirmi dört tane harf var. Şu grafiğe çok çok dikkatli bakın sevgili izleyiciler. Bunların içerisinden bir şehir seçeceksiniz. Yani bu harflerden bir şehir oluşturacaksınız.